aSpor. Galatasaray'ın hedefindeki Morutan'ın menajeri Florin Vulturar İstanbul'a geliyor. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Teknik direktör Fatih Terim'in çok beğendiğini açıkladığı Olimpiu Morutan'ın menajeri Florin Vulturar, İstanbul'a geldiği görseli sosyal medya hesabından paylaştı. İşte detaylar. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılıların ilgilendiği Olimpiu Morutan'ın menajeri Florin Vulturar İstanbul'a geliyor. Galatasaray'a transfer olursam çok mutlu olurum. F C S B'nin Craiova ile oynadığı ve dört bir kazandığı maçta attığı golle skora katkıda bulunan Morutan, kendisine Galatasaray iddialarının sorulması üzerine, Galatasaray'a transfer olursam çok mutlu olurum. Fiyatımı düşürmek için ilk iki maçı kötü oynadım. Şaka yapıyorum. Cicaldau'yu transferi nedeniyle tebrik ederim. Ona iyi şanslar diliyorum, dedi. Galatasaray'a yok demez. P S V ile oynanacak rövanş öncesi konuşan Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim, Morutan'la ilgili, Morutan çok iyi bir futbolcu, çok da beğeniyorum. Bize haber yollamış, ben de izledim. Makul bir paraya herhalde Galatasaray'a yok demez. Hakikaten zevk verecek oyunculardan biri. O zevki de daha önce abileri burada verdi, şeklinde konuşmuştu. Menajeri İstanbul'a geliyor. yirmi iki yaşındaki on numaranın menajeri Florin Vulturar, İstanbul'a doğru yola çıktığı görseli sosyal medya hesabından paylaştı. İşte o paylaşım. Fanatik. Burak Elmas. Kimseyle kavgamız yok ama çözümler için irademiz var. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Ankara'da gerçekleşen olağan genel kurul toplantısında açıklamalarda bulundu. Burak Elmas, Türk futbolunun genel sorunlarını pandemiye veya yabancı kuralına indirgememek, ortadaki ciddi problemler adına hep beraber acil çözümler bulmak gerektiğini belirtti. İşte Burak Elmas'ın açıklamaları. Şunu kabul edelim ki Türk futbolu, ciddi bir kaosla uğraşmakta. Bu kaosun sebebini pandemi veya yabancı sınırı olarak basitleştiremeyiz. Kısa bir süre önce yönetime geldik. Gördüğüm şey şu, problemler, kişisel ilişkilere zimmetlenmiş durumda. Çözülememiş, süregelen kronikleşmiş birçok sorun var. Kulüpler Birliği, son dönemde özellikle birlikte hareket ederek Türk futbolunun sorunlarını açık şekilde dile getirdi. Kimseyle kavgamız yok. Galatasaray Spor Kulübü olarak kimseyle kavgamız yok ama çözümlerle ilgili çok ciddi bir irademiz var. Bütün irademizi, bütün kulüplerimiz için bütün çözümlerin arkasına koymaya devam edeceğiz. Aslında ne istiyoruz? Rekabeti sahaya indirmek istiyoruz. Bizim seçtiğimiz federasyonumuzun da bunu sağlamasını istiyoruz. Bugün aramızda adaletten yana şikayeti olmayan kimse yok. Şu anda dile getiremeyebilirler ama Türkiye Futbol Federasyonu'ndan arkadaşlarımız bile var böyle düşünen. Biliyorsunuz Kulüpler Birliği olarak sorunlar dile getirildi. Bu sorunlar, sadece Süper Lig takımlarının değil tüm kulüplerimizin sorunu. Bugün ciddi bir vergi sorunuyla uğraşıyoruz. Dün çok verimli bir görüşme yapıldı Tahkim Kurulu, Disiplin Kurulu ile ilgili ama yetmez.
Kısa zamanda diğer bütün problemleri de birlikte çalışarak halletmemiz lazım. Bu problemlerin acil şekilde çözülmesini bekliyoruz. Konuları kişisel sempatiye indirgemeyelim. Lütfen konuları kişilere olan husumete veya sempatiye indirgemeyelim. Sempati nedeniyle yanlışı desteklemeyi bırakalım. Türk futbolunu bu kaostan çıkarmamız lazım. Zorlu bir pandemi dönemi geçirdik ama pandemi öncesi de futbolun kalitesi düşüyordu. Bu yeni bir şey değil. Kurumlardan memnun olan kulüp başkanı görmedim. Demek ki sistemde bir sorun var. İdare edilmesini değil yönetilmesini istiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun idare etmesini değil yönetmesini istiyoruz. Bizler adına yönetmesini istiyoruz. Birçok bakanlıkta problemlerimiz var. Bunları zaten biliyorlar. Problemler konusunda ayrışmıyoruz, çözümler konusunda da ayrışmamalıyız. Eğer yayıncı kuruluşta bir problem varsa ve federasyonumuz bunu halledemiyorsa bizimle paylaşırsa biz de kulüpler olarak onlara yardımcı oluruz. Bugün oylayacağınız hukuk kurullarındaki değişiklik de maalesef bu seneye yetişmeyecek. Zaten gergin olan pandemiden çıkmış Türkiye'yi de biz kulüpler olarak daha çok germeye hakkımız yok. beIN Sports. Galatasaray tamam ya da devam maçına çıkıyor. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için tamam ya da devam maçına çıkacak. Sarı Kırmızılılar, Devler Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında beş bir yenildiği P S V'yi rövanşta İstanbul'da konuk edecek. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için kritik bir maça çıkıyor. Sarı Kırmızılılar, ikinci ön eleme turu rövanş maçında P S V'yi konuk edecek. Türk Telekom Stadındaki zemin yenileme çalışmaları nedeniyle Başakşehir Fatih Terim Stadı'nın ev sahipliği yapacağı karşılaşmada Sarı Kırmızılılar, turu lehine çevirmek için zorlu bir mücadele verecek. Eindhoven'a oynanan ilk karşılaşmadan beş bir mağlup ayrılan Galatasaray'ın tur atlaması için farklı galibiyet alması gerekiyor. Sarı Kırmızılı takım, rakibine dört farklı skorla üstünlük kurduğu takdirde maçı uzatmalara taşıyacak. Galatasaray, beş farklı skorla kazanması halinde ise adını üst tura yazdıracak. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda P S V'ye elenmesi halinde Avrupa Kupalarında yoluna UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turunda devam edecek ve İskoç temsilcisi Saint Johnstone ile karşılaşacak. Sarı Kırmızılılar, P S V'yi elemesi halinde ise, Celtic ile Midtjylland arasındaki eşleşmeyi kazanan takımla Devler Ligi üçüncü ön eleme turunda kozlarını paylaşacak. Avrupa Kupalarında iki yüz doksanıncı kez sahne alacak Galatasaray, son dönemde başarısız bir grafik çiziyor. Eski parlak günlerini arayan Galatasaray, Avrupa Kupalarında oynadığı son otuz altı karşılaşmada sadece dört galibiyet alabildi. Teknik direktör Fatih Terim yönetiminde Avrupa Kupalarındaki seksen üçüncü maçına çıkacak Galatasaray, geride kalan seksen iki müsabakanın otuz ikisini kazandı, otuz üçünü kaybetti, on yedi maç ise berabere sona erdi. Galatasaray ile P S V arasındaki ikili rekabette ise, Hollanda temsilcisinin üstünlüğü bulunuyor. Eindhoven ekibi, yedi maçın beşini kazanırken iki karşılaşmadan Galatasaray galip ayrıldı.
Galatasaray ile P S V arasındaki maçı İtalyan hakem Massimiliano Irrati yönetecek. Galatasaray'ın on biri, Muslera, Yedlin, Luyindama, Marcão, Ömer, Emre Kılınç, Aytaç, Barış, Sekidika, Kerem, Muhammed. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.